Konya Kitap Günleri'nin değerli misafirleri, yazarlarımız ve Ahmet Taş'ın söyleşisi.
Hoş geldiniz. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Arkadaşlar hoş geldiniz. Kolay gelsin, hayırlı olsun. Hoş geldiniz. Selam söyle. Kolay gelsin, nasılsınız?
Başkanım hoş geldiniz.
Merhaba başkanım. Kolay gelsin. Tamam mı? Tamam mı? Çok memnun oldum sizden. Ne kadar akıllısınız kitap fuarında.
4000 civarında gazel sahibi bir şair yani hiç mesela hafife alınacak gibi değil. Ruh bedenden çıkınca cevvaliyeti artar. Kınından çıkan kılıç gibidir.
Bugün bu ülkede dahi öylesine mankurtlaştırılmış insanlar var ki annesine babasına ateş edebiliyor. Vatanına, milletine ateş edebiliyor. Bu ülke
Esirler aldılar, kafa derilerini yüzdüler. Ve o esirlerin kafa derilerini yüzüp oraya bir deve derisini dikip
Sinan'dır. Ben onun taşa ne yaptığına baktım. Kelimeye onu yaptım.
Bakın bir taraf parçalara ayırıyor, bir taraf böyle yapıyor. Yüz milyonlarca insanın öldüğü bir... Merak ediyorum Hızır nasıl bir şeydir diye. Ama ben Hızır'ı getireceğim deyip de getiremeyenin de boynunu vurur.
Deniz kenarlarına Türkler sonradan yerleşti biliyorsunuz.
Yani ağırlıklı olarak İç Anadolu yaşantıya uygun olduğu için, o bozkır yaşantı, işte göçebe yaşantıya ve diğer şeylere uygun olduğu için Konya'nın çok hani özgün yeri var diyebiliriz. Belki bu yüzden biz her gelişimizde keyif alıyoruz yani.
Evet, kesinlikle. Siz aslında sadece arşivden çalışan, kitap üzerinden akademik çalışma yapan bir tarihçi değilsiniz.
Okur olmanın altı çiziliyor ama orada boş bir şey kalıyor. Onlardan bir tanesi yazmak. Yazmak çok kıymetli, çok değerli bir şey. Sadece çocuklar için değil, yetişkinler için de.
Dünyaya merhamet, şefkat ve medeniyet sunmuş güçlü imparatorlukların evlatlarıyız biz, Anadolu coğrafyasının evlatları olarak.
Bir davranışın çocuğa etki etmesi için iki faktör çok önemlidir. Bunlardan birincisi o davranışın ya da o çizgi filmin izlenme sıklığıdır. İkincisi de şiddetidir.
Bir kere ilmen, fennen, manen, yani üniversite gençleri olarak hepinizin üretmeniz gerekiyor. Yani bizlerin üretmesi gerekiyor.
Ölümün yok sayılması, ölümün görülmemesi üzerine kurulu bir zihinsel yapı söz konusu.
Ama hiçbir astrofizikçi, hiçbir astronom yıldızlara dokunamıyor. Resmine bakıyor.
Davetlidir. Konya Kitap
40 kere söylemek bazen yetmiyor. 100 kere söyledim oluyor. 1000 kere söyledim oluyor. Hala anlamıyorsun oluyor. Ve kitabın isminin çıkışı da o şekilde olmuştu.
Türkçe çok istisnai bir dil olarak buraya girdi. Ne Aryen bir diliz, Hint-Avrupa diliz, ne Semitik bir diliz, yani İbranicanın, Arapçanın ve Aramcanın dahil olduğu gruptanız. Biz çok enteresan bir şekilde bir başka gruba dahiliz. Bu budur da bölgede çok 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 istisnai bir dil olarak yerleşti. İnsanlarımız dışarı göç edebilirler ama 30 yaşından 40 yaşından sonra göç edilmesi normal bir şey değil.
Selam sana Muhammed'i, Cebrail'in yüreğiyle selam.
İbrahimce selam sana, Rahimce selam sana. Etini tanıtmak maksadıyla peygamberler göndermiş.
Bu gençler dinden kaçmıyorlar, dindarlardan kaçıyorlar. Bizden kaçıyorlar yani, bizden. Peygamberlerinin yaşadığı şekliyle görmüş olsalar zaten özleri buraya gelecek koşa koşa. Biz çocukların fıtraten dönüp dolaşsa bile buraya geleceğine güvenmiyoruz.
Eğer attığınız taş birilerini ürkütüyorsa geçiyor. Artık ya bak bir şey söyleyeceğim. Bu içinizde ilkokul mezunu olan vardır, ortaokuldan. Ben nasıl yazar oldum biliyor musunuz? Çocuklar geldi standıma. Nasıl yazar oldunuz dedi. Çok kitap okuyun dedim. Çok kitap okuduğunuz zaman otomatik olarak bir gün yazma ihtiyacı hissediyorsunuz.
Eskiden analarımız, bak ben unutamıyorum, 46 yaşındayım, unutamadığım bir şey. Anam okuma yazma bilmez, pedagoji, psikoloji falan da bilmez. Kimsenin seminerine de gitmedi. Ama hiç unutmuyorum, her akşam biz yattığımızda annem, yani uyurken, yorgan içerisinde uyuma pozisyonundayken annem gelir, başucumuzda bir şeyler okurdu.
Dedim ki ben böyle düşünürken aklıma bir türkü geldi diyor, Anadolu türküsü. Karşı dağda sıra sıra bademler, kör olsun gurbeti icat edenler. Ha yok, karşı dağda sıra sıra bademler, oturup ağlasın yari gidenler. 500 yıllık ibadet bir göz nimetine denk gelmemiş. Onu görünce adam demiş ki aman ya Rabbi, sen beni merhametinle yargıla, adaletinle değil.
Konyalıların çok büyük bir ilgisi var ama bizi asıl mutlu eden çocukların ilgisi, vatandaşlarımızın çocuklarıyla buraya geliyor olmasından büyük bir mutluluk duyuyoruz. Ayrıca civar illerden Konya'mıza çokça misafirin geldiğini ve kitap günlerimizdeki etkinliklerimizden faydalandığına şahit olduk. Aslında burada yapmaya çalıştığımız şey bir kültür şöleni. Çünkü 300'e yakın yazarımız etkinliklerle Konyalı kitapseverlerle buluşmuş oldu. Konya Kitap Günleri Konya'nın en önemli markalarından birisi olacak. Gelecek yıl inşallah çok daha güzel kitap günleri hazırlamayı umut ediyorum. Ben tüm katılımcılara teşekkür ediyorum. Yayın evlerimize ve yazarlarımıza da Konyalılar adına teşekkür ediyorum. Şehrimize hayırlı olsun.
10 gün doya doya yeni kitap sevgisi, yeni dostluk, yeni bilgiler, okuma sevmeyen çocukların okuma sevmeye başlangıcı, yeni bir başlangıç, yeni bir hayatla gençler.
Ben ilk defa bu kalabalıkları birkaç senedir görüyorum. Şeyleri, kitap günlerini. Belediye başkanımıza yani nasıl bir teşekkür edeceğimi de bilemiyorum.
Aslında çok güzel. Yani güzel derken insanların kitapla olan ilgisini görünce çok güzel olduğunu düşünüyorum.
Genel itibariyle güzel. Yayıncılar çok fazla var burada. Okuyucular da gayet iyi. Benim hoşuma giden bir yazar olarak insanların direkt yazardan veya kitap isminin sorması. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Bu da okuyucunun bilinçli bir okuyucu kitlesi olduğunu şahit oluyoruz. Bu gayet mutluluk verici bir durum.
Konya gerçekten okuyan bir şehir. Zaten bu dikkatimi çekiyor.
Kitap fuarı olması Konya açısından, şehrimizdeki öğrenciler açısından güzel yani.
Buraya benzer daha önce bir yerlere gitmiştim. Mesela Şanlıurfa'ya gitmiştim. O kadar kalabalık olmamıştı ama burasını daha kalabalık buldum.
Güzel, gayet güzel, ilgili de bayağı, yani bayağı kişi de geldi, ilgi duydular. Bayağı yazar da geldi. Güzel geçti yani.
Çok güzel kitaplar var. Ve kitabı çok sevdiğim için burayı çok beğendim. Böyle bir kitap aldım.
Evet.
Kitap fuarını çok beğendim. Çok teşekkür ediyorum.